Merhaba arkadaşlar, ben Hatice Demir. esgev Akademi yedinci sınıf İngilizce derslerimizin altıncı ünitesinin ikinci bölümüyle bugün birlikteyiz. Ünitemizin ismi Celebrations, yani kutlamalardı hatırlayacağınız gibi. Bir önceki dersimizde birinci bölümünü işlemiştik. Yoğun gramer bilgileri dolayısıyla ünitemizi ayrı derste işleyeceğimizi söylemiştik. Bugün ikinci dersimizi yapacağız birlikte. Peki neler öğreneceğiz bu ünitemizde? Öncelikle quantifiers, yani miktar belirleyicilerimizi öğreneceğiz. Neler bunlar? Türkçe karşılığı ile biraz, birçok, az sayıda, hiç gibi miktar belirleyicilerimiz. Bunların kullanım şekillerini ve cümle içinde kullanımlarını öğreneceğiz. Bunun dışında nazik bir şekilde teklif sunmak için kullandığımız would you like, yani ister misin kalıbını da bu ünitemizde birlikte öğreneceğiz. Evet, quantifiers miktar belirleyicilerimizle başlayalım. İlk belirleyicimiz A N. Bir anlamına geliyor. Sayılabilen ve tek olan isimlerin başında kullanılır. Evet, kendisinden sonra gelen nesnenin sayısının bir olduğunu gösteriyor. Yani tek bir tane olduğunu ifade ediyor. Peki bakalım cümlemize. You need to buy a birthday cake. Ne demek istiyor? Senin bir doğum günü pastası alman gerekli. Evet, bakın birthday cake, yani doğum günü pastasının için adedi bir olarak belirledi. I have an apple. Benim bir tane elmam var. Bakın burada ise an kullandık. Burada e, burada ise an. Sebebi ne? Eğer nesnemiz sessiz harf ile başlıyorsa başına e getiriyoruz bir anlamını kazanmak için. Eğer nesnemizin baş harfi sesli harfle başlıyorsa o zaman da başına an getiriyoruz. A birthday cake ya da an apple gibi. Evet, ikinci miktar belirleyicimiz some. Biraz ya da birkaç anlamına geliyor. Bakalım olumlu cümlelerle sayılabilen ve sayılamayan isimlerden önce isme biraz ya da birkaç anlamını katmak için kullanılır. Some'dan sonra sayılabilen isimler çoğul haldedir. Sayılamayanlar olduğu gibi kalır. Evet, kendisinden sonra gelen nesneye biraz ya da birkaç anlamı katıyor. Peki neye göre? Sayılabilen veya sayılamayan olması itibariyle nesnelerimizi kullanıyoruz. Eğer sayılabilen bir nesne ise buna birkaç anlamını veriyor. Eğer sayılamayan bir nesne ise buna ise biraz anlamını katıyor.
Dediği gibi eğer some'dan sonra gelen nesne sayılabilen bir nesne ise bunu çoğul halde kullanıyoruz. Eğer sayılamayan bir nesne ise tekil halde bırakıyoruz. Evet, örneklerimize bakalım. There are some books on the shelf. Ne demek istiyor? Rafta birkaç tane kitap var. Evet, bakın burada some books. Book kitap demekti ve sayılabilen bir nesne olduğu için buna birkaç anlamını verdi. Ve nesnemizin sonuna S takısını getirerek çoğul halde kullandık. There is some milk. Evet, biraz süt var. Bakın some milk. Milk neydi? Süt. Süt sayılabilen bir nesne mi? Hayır. Sütün miktarını bir, iki, üç diye sayamayacağımız bir nesnemiz olduğu için bunu biraz anlamıyla cümle içerisinde kullanıyoruz ve tekil halde, yani olduğu gibi milk'in çoğul hali olmuyor zaten. Sayılamayan nesneler için çoğul ifadesi kullanamadığımız için there is some milk diyerek biraz süt var ifadesini kullandık. Bakın dikkat ederseniz çoğul olanlarda there are kullanıyoruz. Çoğulluk ifadesi. Eğer tekilse ya da sayılamayan nesneler ise bunun için there is ifadesini kullanıyoruz var diyebilmek için. Evet, bir sonraki quantifiers yani miktar belirleyicimiz any. Hiç anlamına geliyor. Hem sayılabilen hem de sayılamayan nesneler için olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Evet, burada dikkat edeceğimiz şey ne? Bu any'yi hem sayılabilen hem de sayılamayan nesneler için kullanabiliyoruz. Ama olumsuz veya soru cümlelerinde. Olumlu cümlelerde any'yi göremiyoruz. Bakalım cümlemize. Have you got any pencils? Senin hiç kalemin var mı derken burada hiç any'yi kullandık. Cümlemiz ne? Soru cümlesi. Have you got any pencils? Hiç senin kalemin var mı dedik. My mother doesn't want any flour. Annem hiç un istemiyor. Bakın bu da bir olumsuzluk cümlesi ve yine burada any'yi kullandık. Bakın buradaki pencils bir sayılabilen nesneydi. Flour ise e, un sayılamayan bir nesne ama ikisi için de any'yi kullanabiliyoruz. Ama dediğim gibi olumlu cümlelerde değil, olumsuz veya soru cümlelerinde. Bir tane daha örnek vermek istiyorum. Farklı bir örnek. Mesela ne diyelim? Are there any oranges in the fridge? Ne demek istedik? Buzdolabında hiç portakal var mı?
A few ve a little. Az sayıda veya az miktarda anlamına gelen miktar belirleyicilerimiz, bunları bakalım. Olumlu cümlelerde sayılabilen nesneler için a few, sayılamayan nesneler için a little kullanılır. Evet, kendisinden sonra gelen nesneye az sayıda veya az miktarda ifadesini veren a few ve a little. Bakalım nasıl kullanılıyormuş olumlu cümlelerde. Bunu unutmayalım. Soru ya da olumsuz cümlelerde a few ya da a little yok. Sayılabilen nesneler için a few ne anlama geliyor? Az sayıda. Sayılabildiği için az sayıda ifadesini kullanabiliyoruz. Peki sayılamayan nesneler için ne yapıyoruz? Onun için a little diyoruz ve o da az miktarda anlamını cümleye katıyor. Örneklerimize bakalım. There are a few children in the garden. Bahçede az sayıda öğrenci var. Ne yaptık? Az sayıda. Children çocuklar demekti ve sayılabilen bir varlık olduğu için çocuk ifadesi a few ile kullanıldı ve çoğul olarak kullandık. There is a little butter in my bread. Benim ekmeğimde az miktarda yağ var derken a little'ı butter için kullandık. Çünkü yağ sayılamayan bir nesne ve onun az miktarda olduğunu belirtmek için a little'ı onun başına getirdik. Yine nesnemiz tekil ifadesiyle kullanılıyor. Sayılamayan nesnelerde olduğu gibi. Evet, diğer miktar belirleyicimiz a lot of. Birçok anlamına geliyor. Olumlu cümlelerde sayılabilen ve sayılamayan nesnelerin miktarlarının çok fazla olduğunu anlatmak için kullanılır. Evet, eğer e, bizim nesnelerimiz çok fazlaysa, sayı olarak olduğundan daha fazlaysa bu zaman bu şekilde biz a lot of'u kullanıyoruz. Ne oluyor? Çok fazla sayıda birçok anlamını o nesneye kazandırmış oluyoruz. Hem sayılabilen hem de sayılamayan nesneler için a lot of'u kullanabiliyoruz. Evet, örneklerimize bakalım. You need a lot of balloons for decorating home. Yani evi dekore etmek için çok sayıda ya da birçok balona ihtiyacın var. Evet, sayılabilen bir nesne balonumuz. Yine e, çoğul olarak kullandık ve başına a lot of'u getirerek çok sayıda birçok anlamını vermiş olduk. There is a lot of water in the glass. Bardakta çok miktarda su var derken de su sayılamayan bir nesne. Onun için de yine a lot of'u kullandık ve birçok, çok sayıda, fazla sayıda, fazla miktarda olduğunu belirtmiş olduk. Evet, şimdi birkaç tane boşluk doldurma sorumuz var. Bu öğrendiğimiz miktar belirleyicileriyle ilgili. Onları gerekli yerlere yerleştirelim.
She is very shy. She has got friends. Bakalım ne diyor? O çok çekingen birisi. Onun işte belli bir miktarda arkadaşı olduğunu belirtecek. Peki buraya ne koyacağız? A lot of mu, a few, any ya da a little? A lot of neydi? Çok sayıdaydı. A few az sayıda. Any hiç, a little ise az miktarda ifade ediyordu. Peki friends bir kere bakıyoruz sayılabilen bir nesne ve olumlu bir cümle olduğuna göre ne koyabiliriz? Ama bir de şu var. She is very shy diyerek onun çekingen, utangaç bir insan olduğunu söylüyor. Bu durumda çok sayıda mı arkadaş olur, az sayıda mı arkadaş olur? Utangaç birisi ise az sayıda arkadaş olacaktır. Ve sayılabilen nesne için kullanılan bir ifade olması gerekiyor. Bunların içerisinde hangisi sayılabilen? A lot of ve a few sayılabilen ama bu çok sayıda ifade ediyordu. Bu az sayıda ifade ediyordu. O zaman az sayıda diyebilmek için buraya a few'i yazıyoruz. They can catch the bus. There is time. Onlar otobüsü yakalayabilirler. Zaman ifadesi var. Ne kadar zamanları olduğunu söylüyor. Eğer otobüsü yakalayabileceklerini düşünüyorsa demek ki yeterli zamanların olduğunu düşünüyor. Fazla bir zaman olduğunu ifade ediyorsa yine bakalım. A lot of çok anlamındaydı. A few'i zaten kullandık. Any hiç anlamındaydı. A little ise az miktarda anlamındaydı. Eğer otobüsü yetişebileceklerini düşünüyorsalar nasıl ifade etmemiz gerekiyor? A lot of diyerek çok zamanları var. Otobüsü yakalayabilirler diyebiliriz. Evet, bunu da kullanmış olduk. There is sugar in the cupboard. Evet, dolapta şeker varmış. Ama ne kadar şeker var? Bakalım. Bir kere neydi? Cümlemiz olumlu. Ve sugar'da şeker sayılamayan bir nesne. O zaman bunlardan hangisini kullanacağız? Any neydi? Hiç anlamına geliyordu ve olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyordu. O zaman bunu buraya kullanamayız. Az miktarda ifade eden sayılamayan nesneler için olan a little'ı buraya yerleştirmemiz gerekiyor. There is a little sugar in the cupboard derken dolapta az miktarda şeker var demiş olduk. Are there chickens in the fridge? Soru cümlesi ve dolapta tavuk olup olmadığını soruyor. O zaman hangisini kullanacağız? Soru cümleleri için kullandığımız ifade neydi bunların içerisinde? Any ve ne demek istedi? Are there any chickens in the fridge? Dolapta hiç tavuk var mı anlamına geldi.
Bir başka miktar belirleyicimiz ise many ve how many. Bakalım bunlara. Sayılabilen nesneler için genellikle olumsuz cümlelerde miktarın çok olduğunu belirtmek için many'yi kullanıyoruz. Soru sorarken ise how many diyoruz. Many ne demek? Çok demek. Sayılabilen nesneler için kullanılıyor ve miktarın çok olduğunu belirtiyor. Soru cümlesi ifade ederken ise, bunu soru olarak sorarken ise kaç tane olduğunu bir nesnenin sorarken ise how many'yi kullanacağız. Yine dediğim gibi many ve how many tamamen sayılabilen nesneler için kullanılıyor. Evet, örnek cümlemize bakalım. There aren't many children in the garden. Bahçede çok çocuk yok diyerek many'yi burada kullanmış olduk sayılabilen bir nesne için. Peki soru sorarken nasıl yapacağız? How many apples are there in the basket? Sepetin içerisinde kaç tane elma var derken de sayılabilen bir nesnenin sayısını soruyoruz ve how many ile sorumuzu soruyoruz. Evet, diğer miktar belirleyicimiz much ve how much. Bu ise many gibi yine aynı düşünün, çok anlamına geliyor. Ama bu sefer much'ı nerede kullanıyormuşuz? Bakalım. Sayılamayan nesneler için genellikle olumsuz cümlelerde miktarın çok olduğunu belirtmek için much, soru sorarken ise how much kullanılır. Evet, many'yi sayılabilen nesneler için kullanıyorduk ve çok anlamını kazandırıyorduk. Much ise sayılamayan nesneler için kullanılıyor ve yine o nesneye çok anlamını kazandırıyor. Peki sorusunu sorarken how much olarak soruyoruz. Yani ne kadar miktarını soruyoruz. How much'ın bir başka kullanım şekli ise parasal ifadelerde kullanılıyor. Yani kaç para ifadesini verirken de yine how much'ı kullanıyoruz. Para da sayılamayan nesneler olarak ifade edildiği için. Evet, örnek cümlelerimize bakalım. There isn't much sugar in my tea. Çayımda çok şeker yok derken there isn't much sugar in my tea. Evet, sugar dediğimiz gibi sayılamayan bir nesne. How much milk in the bottle? Şişede ne kadar süt var derken de sayılamayan bir ifade olan milk yani süt, onun miktarını sorarken ise how much'ı kullanıyoruz. How much money is this jacket? Bu ceket kaç para derken de ceketin parasını soruyoruz, miktarını soruyoruz. Parasal bir ifade olduğu için onun miktarını sorarken de kaç para anlamını vermek için cümleye how much ile sorumuzu soruyoruz.
Evet. Şimdi bu miktar belirleyicilerimizle ilgili alıştırmamızı yapalım. Circle the correct one. Yani cümlemizde e, bu miktar belirleyicilerinden kullanacağız. İki tane seçenek var. Hangisi doğru ise onu yuvarlak içerisine almamız isteniyor. Evet, bakalım. I need sugar for the cake. Evet, kek için şekere ihtiyacı varmış. Bakalım any mi some mı? Neydi any? Any bir kere olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Ama bizim cümlemiz olumlu. Some neydi? Some birazdı ve hem sayılabilen hem sayılamayan nesneler için olumlu cümlelerde kullanılıyordu. Evet, burada some ifadesi bu cümle için uygun olan. Yani ne diyor? I need some sugar for the cake. Kek için biraz şekere ihtiyacım var. I eat cheese in breakfast. Kahvaltıda peynir yediğinden bahsediyor. Peki ne kadar yiyor onu söyleyeceğiz. A few mi, a little mı? Cheese neydi? Peynir. Peki sayılabilen bir nesne mi? Hayır, sayılamayan bir nesne. O yüzden sayılamayanlar için az miktarda ya da az sayıda olan a little ya da a few'den birini seçmemiz gerekiyor. Hangisi sayılamayanlar için kullanılıyordu? Tabii ki a little. I eat a little cheese in breakfast. Kahvaltıda biraz peynir yerim. Evet. There are cars in the street. Caddede arabalar var diyor. Ama ne kadar araba var onu söyleyeceğiz. Any mi, a lot of mu? Yine any var karşımızda. Peki biz ne dedik? Any'ler soru ya da olumsuz cümlelerde kullanılıyordu. Burada ise cümlemiz olumlu. O zaman there are a lot of cars in the street dersek doğru bir ifade olacak. Anlamı ise caddede çok sayıda araba var. How money have you got? Evet, bir para ifadesi var ve soru cümlesi. Peki paralar için hangi soru cümlesini kullanıyorduk? How much? How much money have you got? Ne kadar param var ifadesini, kaç param var ifadesini how much money ile sağlamış oluyoruz. I'm sorry, I haven't got a lot of ya da any times. Evet, bakalım ne diyeceğiz? Times zaman ifadesi. O zaman ve olumsuz bir cümle. Ne diyeceğiz? Olumsuz cümlelerde sayılamayan nesneler için ne kullanıyorduk? Any. I'm sorry, üzgünüm. I haven't got any times. Hiç zamanım yok. Diyerek any'yi kullanmış olduk.
There are olives in the plate. Tabakta zeytin varmış. Ne kadar zeytin var? Bakalım. A few mi, any mi? Olives, zeytin, sayılabilen bir nesne ve cümlemizde olumlu olduğuna göre az sayıda anlamına gelen a few'i kullanacağız. Any çünkü bu cümle için uygun değil, hiç anlamında geliyor ve olumsuz ya da soru cümlesi olması gerekiyor bunu kullanabilmek için. First, you must prepare invitation card. Evet, diyor ki öncelikle senin davet kartı, davetiye hazırlaman gerekiyor. Peki bunu nasıl kullanırız? Davetiye bir sayılabilen bir nesne ve miktarını söyleyecek. Much sayılamayan nesneler için kullanılıyordu. Biz burada a'yi kullanırsak cümlemizin anlamı şu olur. First you must prepare an invitation card. Yani öncelikle senin bir davetiye hazırlaman gerekiyor. Evet, a diyerek bir davetiye anlamını verdik cümleye. I haven't got films to watch. Evet, benim film izleyecek filmim yok derken film sayılabilen bir nesne, yani film kasetleri anlamında ya da film C D'leri anlamında kullanıldığı için sayılabilen bir nesne ve much ya da many, bunlardan hangisi acaba sayılabilen nesneler için kullanılıyordu? Many, çok anlamına gelen many. Burada ne anlamını kazandırdı cümleye bakalım. I haven't got many films to watch. Benim izleyecek çok filmim yok diyerek bu örneklerimizi de tamamlamış olduk. Evet, nazik bir şekilde teklif sunmak için kullanacağımız would you like kalıbından bahsetmiştim başlarken. Ona bakalım. Would you like ifadesi nazik bir şekilde teklif sunarken would you like ifadesi kullanılır. Peki ne anlama geliyor? İster misin ya da ister misiniz anlamına geliyor. Nasıl kullanılıyor bakalım. Cümlenin başında kullanıyoruz. Daha sonra ise istenilen nesne ya da fiili sonuna getiriyoruz. Yapılmasını istediğimiz, teklifte bulunduğumuz şeyi ise sona ekliyoruz. Would you like some cake? Biraz kek ister misin derken burada ne yaptık? Would you like some cake? Direkt sonuna teklifte bulunduğumuz nesneyi koyduk. Peki cevap olarak ne vermiş? No thanks. Hayır, teşekkür ederim diyerek teklifi reddetmiş. Would you like a cup of coffee? Ne diyor? Bir fincan kahve ister misin? Yine nesnemizi direkt would you like'dan sonra getirdik. Peki cevap ne? Yes please. Evet, lütfen diyerek teklifi kabul ediyor.
Would you like to come with me? Evet, daha önceki bu iki cümlemizde bir nesne teklif edilmişti. Kek ve kafe. Burada ise bir fiil var. Yani would you like to come with me derken benimle gelmek ister misin derken burada yapılmasını istediği bir fiil var. Yani gelmesi. Eğer biz would you like'tan sonra bir fiil kullanacaksak arasına to getirmemiz gerekiyor. Bu to kendisinden sonra gelen fiili mastar haline getiriyor ve benimle gelmek ister misiniz anlamını kazandırıyor cümleye. Peki cevap olarak ne vermiş? I'm afraid I can't. Üzgünüm, yapamam diyerek reddediyor. Diğer bir cümlemiz Would you like to join my birthday party? Benim doğum günü partime katılmak ister misin diyor. Yine burada bir fiil önerisi var. Katılmasını istediği için. Evet, like ve join'i birleştirirken yine to'yu kullandı. Ne anlama geldi? Benim doğum günü partime katılmak ister misin diyerek yine bir öneri vermiş oldu. Peki cevap ne? Yes, I'd love to. Evet, çok isterim diyerek teklifi kabul ediyor. Evet, geldik egzersizlerimize, test sorularımıza. Öğrendiğimiz konularla ilgili testlerimizi yapalım. İlk sorumuz, We will decorate the party room, so we need balloons. Evet, diyor ki biz parti odasını dekore edeceğiz. Yani bunun için balonlara ihtiyacımız var. Peki ne kadar? Burada bir miktar belirleyicisi vermemiz gerekiyor. Bakıyoruz, cümlemiz olumlu bir cümle ve balons da sayılabilen bir nesne. Bunun için sayılabilen nesneler için olumlu cümlelerde kullanılan bir miktar belirleyicisi koymamız gerekiyor. A little az miktardaydı ve sayılamayan nesneler için kullanılıyordu. A ise bir anlamında ve tekil ifade ediyordu. Burada ise balloons dediği için çoğul bir ifade var. Any hiç anlamındaydı ve olumsuz soru cümlelerinde kullanılıyordu. A lot of ise çok sayıda anlamına geliyordu ve sayılabilen nesneler için olumlu cümlelerde kullanılıyordu. O zaman buraya a lot of getirerek ne oldu? Bizim çok sayıda balona ihtiyacımız var demiş olduk. İkinci sorumuz, Jane's mother needs sugar to make a cake. Evet, Jane'in annesinin kek yapmak için şekere ihtiyacı varmış. Evet, hemen bakıyoruz, cümlemiz olumlu ve sayılamayan bir nesnemiz var, şeker. Onun için bakalım hangisini kullanmamız gerekiyor. A few sayılabilen nesneler için az sayıdaydı. Many sayılabilen nesneler için çok anlamına geliyordu. Some hem sayılabilen hem sayılamayan nesneler için biraz anlamına geliyordu. Any ise hiç anlamındaydı ve olumsuz soru cümlelerinde kullanılıyordu. Peki burada hangisi uygun? Sayılamayan bir nesne olduğu için some sugar dersek Jane'in annesinin kek yapmak için biraz şekere ihtiyacı var demiş oluruz. Evet, üçüncü sorumuz. Bir soru var. Cevapta no thanks, I'm full. Hayır, teşekkür ederim, tokum diyor. Peki ne sormuş olabilir? Some muffins. Biraz kek. Did you some muffin? Gramer olarak uygun bir cümle değil. Let some muffin. Let's'ten sonra bir fiil kullanılması gerekiyor ki burada bir nesne var. Why don't we? Neden yapmıyoruz e, ifadesini e, veren bir soru cümlesiydi. Bundan sonra da bir fiil gelmesi gerektiği için yine bu da uygun olmadı. Would you like some muffins derken biraz kek ister misiniz anlamına geldiği için cevabımız bu. Evet, yine sorumuz var. Is your birthday party? Bakın cevap diyor ki it's at Moonlight Cafe. It's next to bookshop. Evet. It's at Moonlight Cafe diyerek Ay Işığı Kafesi'nde diyor ve it is next to bookshop diyerek de o kitap dükkanının yanında diyor. Yani bir yer tarif etmiş. Bir yer belirtmiş. O zaman bizim sorumuz muhtemelen yer soran bir soru olması gerekiyor. Bakalım hangisi? When neydi? Ne zaman? Ne zamanın cevabı bir yer olamaz. How? Nasıl? Nasıl sorusunun cevabı da yer olamaz. Where? Nerede? Who ise kim demekti. Peki hangisi olabilir? Cevapta bir yer belirtmişse soru bize nerede demesi gerekiyor. Peki buraya yerleştirdiğiniz zaman ne oluyor? Where is your birthday party? Yani senin doğum günü partin nerede demiş ki o da it's at Moonlight Cafe diyerek yerini söylemiş. Evet, Celebrations ünitemizin ikinci dersi de bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.